Sağlık Sen Kadın Kolları Başkanı Esma Çelik basın açıklaması yaparak bayanların 8 Mart Kadınlar Günü'nü kutladı.
Dünya Kadınlar Günü ya da Dünya Emekçi Kadınlar Günü her yıl 8 Mart'ta kutlanan ve Birleşmiş Milletler tarafından tanımlanmış uluslararası bir gündür. İnsan hakları temelinde kadınların siyasi ve sosyal bilincinin geliştirilmesine, ekonomik, siyasi ve sosyal başarılarının kutlanmasına ayrılmaktadır.
Başkan Esma Çelik, kadınların hakları ilk defa resmi olarak Peygamber Efendimizin veda hutbesinde yer aldığını söyledi.
İlk kadın hakları veda hutbesindedir. Aslında bundan yüzyıllar önce İslam dininin yüce peygamberi Hz. Muhammed veda hutbesinde insanların birbirleri üzerinde olan haklarından ve özellikle de kadınların haklarından tarihi anlamda ilk kez resmi olarak bahsetmiş ve 1400 yıl önce kadın hakları ile ilgili ilk yazılı kuralları oluşturmuştu. Yine 20. yüzyılın başında Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı başta olmak üzere pek çok hakkı kanunlara dayandırarak verirken bu konuda dünyanın pek çok gelişmiş ülkesine de ilham kaynağı olmuştur.
8 Mart Kadınlar Günü'nü kadınlara yönelik şiddet olaylarının bölgesi altında kutladıklarını söyleyen Sağlık Sen Kadın Kolları Başkanı Esma Çelik, kadınlara yönelik uygulanan şiddeti kınadı.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü ne yazık ki kadına yönelik şiddet olaylarının gölgesinde kutluyoruz. Üretkenliği ve duyarlılığı temsil eden, huzurlu ve sağlıklı bir toplumun temel taşı kadınlarımız giderek daha yoğun bir biçimde şiddet olaylarına maruz kalmaktadır. Kadınlarımız toplumun gelişmesindeki en önemli etkendir. Çağdaş toplumların en önemli özelliği demokrasi kültürünün yerleşmesi, insan hak ve özgürlüklerinin hiçbir şekilde kısıtlanmaması, ayrıca her alanda kadın erkek eşitliğinin tam olarak sağlanmasıyla mümkündür.
Basın açıklamasından sonra Sağlık Sen Kadın Kolları üyeleri Elazığ Ruh Sağlığı Hastanesi'ni ziyaret ederek bayanlara karanfil dağıttı. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle Elazığ'daki kişi, kurum ve sivil toplum kuruluşları temsilcileri kutlama mesajları yayımladı. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle il yöneticileri ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri birer kutlama mesajı yayımlayarak kadınların gününü kutladı. Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle bir mesaj yayımladı. Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz açıklamasında kadınlarımızın toplumun temel direği olduğunun altını çizerek kadınların bu anlamlı gününü kutladı. AK Parti İl Başkanı Nusret Çoban da yaptığı açıklamada 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutladı. Çoban açıklamasında kadına yönelik şiddetle kadının eğitime, çalışma hayatına ve siyasete katılımındaki engeller sadece kadın sorunu değil, toplum sorunu, ortak amacımız nüfusun yarısını oluşturan kadınları diğer yarısıyla eşit konuma getirmek için çözümler geliştirmek olmalı dedi. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı İdris Alan, anneliğin yerinin hiçbir zaman doldurulamayan en yüce duygu olduğunu bildirdi. Başkan Alan, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle bir kutlama mesajı yayımladı. Alan mesajında şunları kaydetti. Bize sevgi, şefkat ve merhamet dolu yürekleriyle yaşamımızı güzelleştirerek dünyayı sevdiren annelerimiz fedakarlığın en güzel simgesidir.
Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla bir mesaj yayımlayarak tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutladı. Kadının huzurlu ve müreffeh bir toplumsal yapının temel direği olduğuna dikkat çeken Profesör Doktor Yasemin Açık, Türk kadını her zaman asaleti, fedakarlığı ve özverisiyle ülkemizin gelişmesine, toplumsal yapımızın güçlenmesine katkı sağlamıştır. Açık, son dönemde yapılan düzenlemeler ve iyileştirmelerle kadınların önemli kazanımlar elde ettiğini vurgulayarak şunları kaydetti. Kadının yaşamın her alanında daha fazla yer alması, ülke kalkınmasına daha fazla katkı sağlaması ve sosyal statülerinin iyileştirilmesi için son dönemde yapılan düzenlemelerle önemli aşamalar kat ettiğimizi söyleyebilirim dedi. AK Parti Elazığ Merkez İlçe Başkanı Avukat Kadir Nozoğlu 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle bir mesaj yayımladı. Kadının hem İslamiyet'te hem de Türk aile yapısı ve geleneğinde yerinin özel olduğunu belirten Başkan Nozoğlu, tüm kadınların bu anlamlı gününü kutladı. AK Parti Elazığ İl Kadın Kolları Başkanı Leyla Yanlıç, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla bir kutlama mesajı yayımladı. Elazığ Kadın Kolları Başkanı Yanlıç, yeni Türkiye'nin oluşum sürecinde kadınların etkin rol oynayacağını belirterek ülkemiz her alanda yaşanan değişim ve dönüşüm süreciyle birlikte yeni bir döneme girmiştir dedi. Eğitim Bir Sen Elazığ Bir Nolu Şube Başkanı İbrahim Bahşi de yayımladığı kutlama mesajıyla 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutladı. Bahşi açıklamasında 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü sorunlarının çözümüne vesile olması temennisinde bulundu. Türk Eğitim Sen Elazığ Şube Başkanı Talat Efe de Kadınlar Günü dolayısıyla yaptığı açıklamada 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarken kadınlarımızın yaşadığı tüm sorunların çözülmesini ve toplumda layık olduğu yere gelmesini temenni ediyoruz dedi. Eğitim İş İl Başkanı Ali Çevik de yayımladığı kutlama mesajıyla kadınların bu anlamlı gününü kutlayarak kadınların hak ettiği yerde olmaları için çalışılması gerektiğini ifade etti. Elazığ Sivil Toplum Kuruluşları Platformu da yayımladığı ortak bildiride 8 Mart Kadınlar Günü'nü kutladı. Bildiride toplumların varlığı da geleceği de kadınlarla mümkündür. Kadınların ihmal edildiği ya da kadınların ihmal ettiği toplumlar sağlıksız ve niteliksiz olmaya mahkumdur denildi. MHP Elazığ Kadın Kolları Başkanı Fatma Hanege de yaptığı açıklamada Kadınlar Günü'nü kutlayarak Türk kadınının hep kahramanlıkla anıldığını ifade etti.